Biz seni de aramayacaktık da bu Aysun ayrılınca, Aysun küfür edince dedik ortalık karışacak. Sürpriz yapacak. Yani kapıyı çalacaktı senin.
Aysun ne kadar üzüldü biliyor musun? Düğüne gele şey yapamadınız diye.
Abi.
O anladı ama sıkıntılar oldu.
Kımıldayamıyorum abi. İmza atıyorum. Bir yandan mahkeme, her ay bir mahkeme, her ay bir mahkeme. Bize kızımıza çok güzel balayı yaşatırız. Yeminle bir öyle güzel üstte teraslı meraslı.
İnşallah.
Allah nasip eder inşallah.
Geleceksiniz tabii oraya.
Benim odamı vermem kimseye, bak onu diyeyim size.
Sağ oraya bir tane kamelya var kapalı. Her taraf camlı.
He.
Onu terasa koyacağım yukarı. Oda şeklinde yapmışlar, aşağı koymuşlar. Ben onu yukarı çıkartacağım.
Tamam.
Deniz ayaklarının altında.
Oğlum daha görünmüyor bile.
He?
Daha görünmüyor bile.
Sakıncası var mı?
Niye?
Trabzonların canı sıkılmıştır ama havaalanı açılınca.
Evet.
Çünkü artık ne Giresun'dan oraya gelen olacak, ne Rize'den oraya giden olacak.
Zaten şike yapıyorlar. Bize bile vermiyorlar. Trabzon.
Ve Rize'ye bilet vermiyorlar mı? Aa niye buraya? Aa 5 seferden fazla uçak indirmiyorlar. 10 sefere çıkaracaklar. Çoğalacaklar seferi.
Evet.
Bence Trabzon'a veriyorsa almasın kimse Trabzon'a.
Trabzon'u şimdi şey yapacaklar da bakıma alacaklar.
Kapatsınlar Trabzon'dan buradan biz. Dünyanın en büyüğüymüş deniz üzerine yapılan abi, öyle mi?
Evet. Üçüncü.
Üçüncü.
Evet.
Ha, Avrupa'nın en büyüğü, dünyanın üçüncü.
Evet. Yani istersen ben tutayım onu.
Liman da yapacaklar mı acaba buraya?
Yapılacak. Demiryolunda yapılıyor.
Demiryolu da.
Evet.
Demiryolu sevmiyorum. Demiryolu. Her taraf delik deşik ediyor.
Asa havalanın şeyi ucu.
Ucu burasıymış hayatım bak.
Ey maşallah.
Şimdi tünele gireceğiz ama. Kapayalım mı?
Kapat kapat.